Ne hız ellerini üzdün dünyadan. Balanı tek koyup nereye gittin? Nasıl yok oluyormuş bir anda insan? Sanki bu dünyada hiç yok imiş. Güneş gurub etti, oda karardı. Bir anda yok oldun sen hayal gibi. Şimdi düşünürüm senden ne kaldı? Gönlümde hatıran kara hal gibi. Beni boya başa getirdin anne. Bize borçlu bildik her zaman seni. Sen beni dünyaya getirdin anne. Bense yola saldım dünyadan seni. Sen bana beşikte ninni çalmışsın. Bugün ninni çalsam sana ben de mi? Senin şirin şirin ninnilerini sana gaytarayım cenazende mi? Uykun şirin olsun diyerdin bana. Uykun şirin olsun diyeyim mi sana? Gerek ben başına dönüp dolanım. Beni hayat için hep uyutanım. Söyle ölümcün, söyle ölümcün. Nasıl uyutayım seni ben bugün? Bu nasıl dünyadır anlayamam ben. Cilvesi cürbecür, rengi cürbecür. Dün öz nefesiyle seni işiten, bugün buza dönüp taşa dönüktür. Bu nasıl dünyadır? İnsanoğlunun hayali göktedir, kendi yerdedir. Sağken sırtında hayatın yükü, ölende cesedi çeyinlerdedir. Bu nice dünyadır, bu nice dünya. Ölüm hakikat, hayat rüya. Derdimin, gamımın ortağı sendin. Niye yüz çevirdin, ya niye benden? Derdin bana gelsin, hani diyerdin. Niye dert ekledin derdime ya sen? Annem, annem kimse seni darıltmamıştır. Ben seni, ben seni darıltana kadar. Şimdi kime açsam derdimi bir bir, kim benim derdime yanar sen kadar. Evin her yerinde görülür yerin. Gözüm ahtarcıdır anne, ey anne. Ninem, hani diyor küçük Azer'in? Ne cevap vere bana, ey ana? Bilmem, bilmem, bilmem bu ölüm nedir?
Hayat var iken nefesin ey anam hala evdedir. Kendin yer altında taşa dönmüşsün. Bugün 7 gün oldu. Annem 7 gün bizimle beraber ağlar odalar. Sana, yalnız sana, sana demek için. Bilsen gönlümde ne kadar sözüm var. Annem, ısmarlandın anne toprağa. Bu ölüm sineme çekti daha benim. Sen benim arkamda benzerdin daha. Sanki de daha arkamda uçtu benim. Ömrü başa vurdun 60 yaşında. 60'ın üstünde durup yaşında. Artık senin için bir durduğu zaman benim için dolaşır. Gün olur akşam. Vakit geçer. Vakit geçer, sen benden uzaklaşırsın. Ben sana gün be gün yakınlaşırım. Ben sana, ben sana gün be gün yakınlaşırım.